Osman nerededir?
Kardeşim nasıl Bamsı Bey? Bu kara yazgıyla nasıl yaşanır bilmem Bamsı Bey.
İşimizle belamızın leş edip pusatlarımıza vuracağız.
Zanaat dedin mi, ticaret dedin mi?
Ahilerin ve dahi tüccarların yokluğunu Fırsata çevir.
üzülmem mi sanırsın?
Bunca ahali...
Aynı kararda mıdır DündarBey? Keşke düşmanla edeceğin ittifakı düşündüğün kadar topraklarımıza...
Unutma ki Gündoğdu Bey ve evladını Moğol aldı. Edebalı gittiği her yere...
Ağabey.
Susmayasın Abdurrahman Gazi.
Evet, ciğerlerini işlemiştir. Bu da kalsın bekle. Tedavisi...
İnşallah.
İnşallah.
Yarın
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey'in buyruğu.
gün birlik değil.
Kardeşim, pusatın keskin olsun beyim.
Senin gözlerinde biledim. Var olasın hatun.
Allah yolunu açık etsin beyim.
Sağ ol.
Allah yar ve yardımcın olsun. Bana kudret verdi. Civardaki oba beylerine haber salasın. Diyesin ki dalgayı örmek ister, isteyen varsa diyesin ki itaat için ayaklarına kapanmaya gelsin.
Varsa Cengiz Han'ın yasalarının neden bunlardan beri ne işi vardır Osman? Gayrı.
Mi?
İsyan serk ettiğin zehri evladıma da serk etti. Ayağını
Niyet zehridir. Bir daha çıkmaz.
İnadın yüzünden Obayı yakıp yıkacaklar.
Oba yıkılmış. Hasul diye. Otursun. Tasması.
Ben
Kim? Ben.
Akşama toy vardır.